Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta fark etmediğimiz 5 detaya bakacağız, değil mi?
Evet.
Yanımda kardeşim de var da. Şimdi ilk detayımız
Bu nerede geldi?
ay o değil. Şimdi arkadaşlar direkt bir tane deneme mağarasına girerseniz şimdi bakın Star Park'ın yanında etkinlik biletlerini görebiliyoruz. Etkinlik biletleri var. Hemen şöyle hızlıca gideyim.
Orada var ama oraya gidemiyoruz.
Ve daha bir sürü yerde etkinlik biletleri var. Ki ben bunu Brawl Talk'ta biliyorum zaten. Bakın. Şu tarafta. Vurdum.
Galiba Star Park'a girmek için.
Bakın.
Star Park'a girebiliyor musun?
Evet, Star Park'a giremiyoruzdur. Arkadaşlar bakın. Şu internet kesilme logosu giderse. Bakın hemen şurada var. Şu tarafta da var. Gördüyseniz yani ben bunu çoktan bile biliyordum. Şimdi ikinci detayımızla devam edelim. Şimdi dostluk maçı oluşturursak eğer tek evet.
Frank'i seç.
Şimdi arkadaşlar dostluk maçı oluşturursak ve oyunu bug'a sokmanın bir yolu var. Şimdi oyuna demeden önce hemen botu kapatıp oyna dersek eğer oyun efsane bir şekilde kasıyor. Kazanma şeyi var ama oyun
Ve burada bir yazıyor.
evet bir savaşçı var yazıyor. Yani oyun tamamen bug'a giriyor.
Bana soktuk.
Ve yukarıda kalan savaşçı 1 yazıyor. Ama oyun hala da bekliyor. Ama karakterimizi hareket ettiremiyoruz. Bakalım kalan savaşçı.
İki tane detay. Bu ikinci detayımız.
Evet, ikinci detay. 5 detay göstereceğiz. Şimdi çıkış diyelim. Arkadaşlar bakın o kadar kasıyor ki çıkışa bile tıklayamıyoruz.
Orada kalan savaşçı yazıyor.
Neyse. Ben hemen bunu halledip geliyorum. Arkadaşlar isterseniz 10 çifte yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü detayımıza devam edelim. Şimdi güncellemede yeni ses geldi. Ve bu ses Clash Royale'in sesi. Yani dikkatli dinlerseniz eğer bu Clash Royale'in sesi oluyor. Ve bir şey daha var.
Dördüncü.
Evet.
Şuradan bakarsak ilk önce tik, sonra dükkandan çıkıp tekrar girerseniz Tara her defasında değişiyor arkadaşlar. Colt oldu şimdi de.
Arkadaşlar
Neyse, bir sonraki detayımız Süper Hayran Emz'le alakalı. Şimdi bir dakika. Ben hemen şuradan bir araçları çalıştırayım. Şimdi ilk önce yaptım. Ama bir dakika, ilk önce şuradan çık. Süper Hayran Emz'e tıkla. Şöyle. Arkadaşlar şimdi ilk önce şurada Tick'in şapkası var. Spike'ın çorabı. 8 bit'in çantası. Carl'ın küpesi. Jesse'nin tareti. Bunun bilmediğim şeyi kafası var ama bir de Piper'ın elbisesi var şurada. Dikkatli incelersek burada da görebiliriz.
arkasında başka var.
Yani bayağı garip. Evet.
Bu arada sizin bakın bu 29 elmas, bizimkisi 28, çok az kalmış abi bir tane elmas.
Bu 5. detay oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda size Brawl Stars'ta olan ve büyük ihtimalle fark etmediğiniz 5 detayı gösterdim.
Çok üzülüyorum.
Dur, bir tane daha var. 6 oldu ama. Arkadaşlar bakın hemen şurada 2 tane yıldız var. Durun, gösteremedim.
Ve Spike. Ve Spike var.
Arkadaşlar bakın hemen şurada iki tane yıldız var. Gördünüz mü bilmiyorum ama iki tane yıldız var.
Ve Spike.
Bakın iki tane yıldız geldi, gördünüz mü ama bilmiyorum. İki tane yıldız vardı. Ve yani bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni karakterin gelmesi zaten yarın. Yarın Colette gelecek. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.